Yeah!
Hadi be.
Direkt. İnanılmaz. Şans değilmiş, bunu anladım. Güzel buraya gerçekten. Atarsa berabere bitiyor bu bölüm. Atamazsa ben kazanıyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla birlikteyiz. Bugünkü videomuzda efsane konuklarım var. Nevzat abi gelsin, Nevzat abi gelsin, Nevzat abi gelsin diyoruz ve Nevzat abi geldi.
Artık geldim, yeter.
Evet, artık Nevzat abi geldi.
Hem de Fenerbahçe formamla geldim. Buradan Fenerbahçelilere ve diğer Türk takımlarını destekleyen herkese selam olsun.
Bugün başlıktan gördüğünüz gibi FIFA kartlarımızı çıkaracağız.
<laughs>
Bakacağız hangimizin en yüksek olduğunu kapışacağız. Fenerbahçe'yi temsil edecek. Ben de Beşiktaş'ı temsil edeceğim. Şöyle çıktı herhalde.
Beşiktaş.
Evet, ben de Beşiktaş'ı temsil ediyorum. Çok uzatmadan videomuza geçelim. Ben de çok...
İlk sen mi vuracaksın? İnsan bir ilk gelen konuğa bir der ki abi vur der yani.
Daha demedim ya.
Centilmenlik yapar, topu aldı hemen vuracak. Ben vuracağım ya.
Yeah!
Hadi be.
Direkt. İnanılmaz, ilk vuruşta direkt ya. Çok iyi.
Geliyor.
Oy.
1'de 1. Ne, ben 1'de 1 yaptım. Şimdi sıra Nevzat abi.
Nasıl ya?
Bir de bir attı abi. Şans mı değil mi? Çek beni.
<laughs> Çekiyorum.
Şans mı değil mi? Birazdan göreceğiz. Bir de bir attı. Helal olsun. 2'de 1. İkinciyi birazdan atacağım.
Oy.
Şans değilmiş, bunu anladım. Güzel vuruyor gerçekten. Mustafa ne ara geliştirdim kendimi bu kadar ya. Geliyor. Git ne olur git.
Hayır.
Gol
Hayır ya.
Bravo.
be, işte bu be. Gol. Gol Mustafa. Gol. Evet.
Son atışım kaldı değil mi?
Geçmiş olsun. Son atışın. Atarsa berabere bitiyor bu bölüm. Atamazsa ben kazanıyorum. İnşallah atamaz. Atarsan ilk bölüm berabere, atamazsan ben kazanmış oluyorum.
Evet. Bunu taraftarlar için atıyorum.
Şimdi.
Ne artistlik yaptım be. Ne çok artistlik yaptım be. Oy. Of, korktum.
İyi başladık, kötü bitirdik. Yapacak bir şey yok. Ben Arap gibiyim. Sonradan açalım. Evet arkadaşlar, şimdiki testimiz dribbling testi. Topla hız, top sürme. Şimdi topu ayağından kaçırandan puan kırılacak. Şu karşı tele kadar gideceğiz topla.
Burada aynı zamanda hem hızlı sürmek önemli değil mi?
Evet.
Hem hızlı süreceğiz hem de ayağımızdan kaçırmayacağız.
Hem ayağımızdan kaçırmayacağız.
Sürekli dokunacağız.
Koordinasyon falan her şey önemli.
Öyle topu atıp arkasından koşmak yok.
Yok, en kuru gibi yapma.
Onyekuru gibi yapacağız.
<laughs> Tamam.
Hadi.
Ben topu ayağımdan açtım ama ilk geldim o yüzden. Oradan puan kırıyoruz, oraya gidiyoruz, berabere kaldık. Yorumlarda kimin kazandığını yazın.
Nefes nefese kaldım.
Kimin kazandığını yorumlara yazın. Evet. Sence kim kazandı? Ben berabere bitti diyorum.
Ben de Mustafa kazandı diyorum.
Tamam. Siz de yorumlara yazın arkadaşlar. Bir sonraki testimize geçelim. Evet, şimdi de üst direk testindeyiz. İsabet testi.
İsabet için çok önemli bir test direkt. Ben de kazanmak istiyorum.
Tabii canım. Evet, geliyor. Hadi Nevzat abi.
Vuruyorum. 1'de 1.
Buna gideceğiz.
Tertemiz. 1'de 1. İsabet dedin mi bu ayaklar ve ayar geçiyoruz. Hemen isabetli bir şekilde vuruyoruz.
Lan! Nevzat abi yapma.
Hadi hadi vur, hadi vur. Hadi vur, hadi vur. Biraz şiddetini ayarlayamadı. İsabet olarak iyiydi ama. Biraz hızlı vursan girerdi.
Giderdi.
Ya 2 olsa biterdi ya. 2 olsa burada koparırdım maçı. Ama olsun. Devam. Oo. Korktum.
Yapacak bir şey yok, kaçtı. Bana inananlar ve güvenenler için bu videoyu yenmem gerekiyor. Değil mi?
Güzel.
Bence.
Atamazsam sana şans doğuyor. Atarsam kesin ben kazanıyorum.
İnşallah. Bu be. Her şeyi bilerek kaçırdın gibi oldu.
İnşallah atamaz dedin. Yok vallahi.
Yes be, vurdum.
Direkt.
Çekim yaptığımız sahada antrenman olduğu için saha değiştirmek zorunda kaldık. Video devam ediyor. İyi seyirler. Güzel bir iki atacağım. Top indi aman kale.
Bravo kale. Frikik nasıl vurulur biliyor musun?
Nasıl abi?
Böyle.
Çok kötü kaçtı.
Direkt.
Yes, I'm on my, I'm on my, on my.
Oo, harika bir gol.
Yes, I'm on my, I am so, I'm so.
Bu nasıl bir gol?
Yes, I am so, I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my.
Bravo.
Güzel çıkardı.
O iş. En bayağı iyiydi.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videoların gelmesi istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Nevzat abi daha çok <laughs> görmek istiyorsanız
Videoyu beğenin ve Mustafa'ya abone olun artık ya. Şu futbol kanallarını büyütelim arkadaşlar.
evet.
Biz de 1 milyon olalım. Mustafa da 500 bin olsun. O da 1 milyon olsun. Yani büyütelim şu kanalları. Büyütelim ne?
10 bin olsam yeter ya.
Heh.
Evet. Şimdi bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.